Cezasından falan hiç bahsetmiyorum, bahsetmeyeceğim de zaten. Öncelik hayatımız. Hayatın karşılığı hiçbir meblağ ile ölçülemez. Dolayısıyla öncelikle emniyet kemerimizi, emniyet kemeri zaten olmazsa olmaz birinci önceliğimiz. Emniyet kemerimizi takacağız. Bindik, emniyet kemerimizi biz taktık ama babamız aracı çalıştırdı, hareket etti, emniyet kemerini takmayı unuttu. Dalgınlıktan unuttu diyelim. Biz ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz. Anneciğim, babacığım lütfen emniyet kemerini takar mısın? Çocuk, bakın siz bir daha söylerim. Kurallara uyanınız gelme ama size az önce ne demiştim? Akrabalarımızın, annemizin, babamızın zarar görmemesi için onların da uyarılması gerekiyor demiştik ya. Bakın bu sene özellikle İçişleri Bakanlığımız dedi ki motosiklet kullanıcıları arttı. Motosikletin kullanılması güzel bir şey. Hem trafikte daha pratik gidiyor hem de motosiklet güzel bir ulaşım aracı. Ama ne yapmamız gerekiyor? 2025 motosiklet yılı hemen altına geldiğimizde motosiklet çok daha dikkat etmezsek bizi otomobilden daha fazla zarar görmemizi yararlayabilir. Motosiklete abimiz, babamız, akrabalarımız biniyorsa ne diyoruz? Kask. Kask takma konusunu lütfen ihmal edildiğinde motosikletlere mutlaka binilecektir. Motosiklet çok güzel bir sevgi. Ancak kasksız kesinlikle ne yapmıyoruz? Kasksız motosiklete binmiyoruz. Çünkü motosiklette bizi koruyacak olan kask. Babalarımıza, abilerimize varsa motor, ondan sonra elbise, motosiklet elbisesi olacak. Motosiklet elbisemizle bineceğiz. Yaparsanız kaza yapınca ehliyetimizi alıyoruz, eğitimimizi alıyoruz. Kask.
Siz de büyüyeceksiniz, arabalarınız olacak inşallah. Bugün öğreneceğiz, uyacağız değil mi trafik kurallarına?
Bu sene İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla özellikle kask, motosiklet üzerinde motosiklet yılı ilan ettiği için motosiklette kurallara uyma, güvenlik tedbirlerini alma konusunda biraz daha fazla ekiplerimiz mesai harcıyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle motosikleti çok seviyoruz. Beyşehir halkımız da çok seviyor, çok da yaygın. Gönül istiyor ki kasklarımızı taktıralım, tescillerini, plakalarını taktıralım, kurallara uyalım. Okullarımıza giderek hem öğrencilerimizi, özellikle lise öğrencilerine tabii motosiklet yaygın olduğu için ve vatandaşlarımızı bu konuda uygulamalarda da bilgilendiriyoruz.
Şu an %80-90'lara çıktı.
Kaskta çok iyiyiz efendim. Tescil oranında da iyiyiz. Tescilde de %80, %90 tescil taktırıyoruz.
Merhaba. Nasılsın? Allah iyilik versin.
Kaskımızı takıyoruz, kurallara uyuyoruz. Bakın Beyşehir'in motosiklet kullanıcısı, motosiklet sorumlusu Erkan amcamız. Motosikletini çalıştırır, kaskını verer. Erkan, tur atabilir misin? Öğrencilerimize gösterelim. Çünkü bunlar en yakın motosiklet kullanıcı adaylarımız. Sonrasında tabii ki otomobillerine binecekler ama motosiklet seviyorlar. Bakın çok güvenli bir şekilde kaskımızı takıyoruz. Kurallara uyarak motosikletimizi kullanıyoruz. Motosikletin faydası yok. Zaten denenmiş, yararlı görülmüş.
Bize gözüküyor mu?
Çocuklar buyurun gelin bakalım. İkramlarımızı veriyoruz. Bunlar flaşörler, led flaşörler, led lambalar, geceleri kazalar olduğunda işaretleme yapıyoruz. Alkol metrelerimiz var. Sürücüleri kontrol ediyoruz. Sağlık. Sloganımızı unutmayalım, kurallara uyalım, uymayanları uyaralım, kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Geleceğimiz için kemer takalım. Hız kurallarına uyalım. Gelin bakalım trafik araçlarını tanıtalım size. Gelin bakalım trafik araçlarını tanıtalım.
Pardon. Glokom 9.
Gelin bakalım trafik araçlarını tanıtacağım. İki arkadaşımız daha gelsin. Gel bakalım, sen de gel. Gel amcanızın yanına.
Trafik haftası kutlu olsun. Belgemiz olması lazım.
Yok, biz belgesiz kullanabiliyoruz bunları.
Ben ne yapacağım?
Bas, sert bas. Şuna basabilirsin.
Çok güzel. Motosiklete binmek isteyen gelsin, resim çektirmek isteyen gelsin. Bakın, Erkan amcanızı göstereyim. Öğretmenim resim çeksin. Çok güzel. Evet, Erkan amcasına yardımcı olun. Çok güzel.
Tekrar.
Hadi verin.
Bir daha söyleyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de şöyle diyoruz. Trafik kurallarına uyalım. Çok teşekkür ederim.